Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi soru çözümüyle devam ediyoruz. Yukarıda verilen hangileri proton ve elektron için aynıdır demiş. Şimdi proton ve elektron yük işaretleri aynı mıdır? Hayır, proton artı yüklüyken elektron nedir? Eksi yüklüdür. Dolayısıyla yük işaretleri farklıdır. Ama yüklerinin miktarı, büyüklüğü nedir? Aynıdır. Sonuçta proton yükü de elektron yükü de elementer yük dediğimiz, yani bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulompluk yüke sahiptir. Yani büyüklük olarak birbirine eşittir ama işaretleri farklıdır. Kütleleri de nedir? Farklıdır. Protonla nötron hemen hemen birbirine yakındır ama protonun kütlesi elektron kütlesinden nedir? Çok daha fazladır. on bin kat daha büyüktür yaklaşık olarak. Dolayısıyla nedir? Sadece burada aynı olan yüklerinin büyüklüğüdür. Proton ve nötron için aynıdır. Yüklerin işareti proton artı yüklüdür ama nötronda yük diye bir şey yoktur ki işaretler aynı olsun. Yük büyüklüğü, e birinde yük var, diğerinde yok. E, olmayan şeyin büyüklüğünü kıyaslama şansı var mı? Yok. O zaman kütleleri ise hemen hemen birbirine nedir? Yakındır, aynıdır diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Aslında normalde pro, nötronun kütlesi protonun kütlesinden nedir? Azıcık daha büyüktür ama sonuçta kütleler birbirine eşittir diyebiliriz. Kenar uzunluğu iki A olan kare şeklinde K L yalıtkan cisimleri nötrmüş. Cisimler birbirine sürtülüyor. Zaten sürtünmeli elektriklerin olması için yalıtkan olması lazım. Çünkü birinden diğerine kopan, bizim zorla kopardığımız, ısı enerjisiyle kopardığımız elektronun geçen elektron geri dönmemesi lazım. İletken olsaydı o zaman geri döneceği için yüklenme olmazdı. E, sürtünme sonucu yükleniyorsa ne olacaktır arkadaşlar? Bir tanesi elektron verecek, diğeri alacak. Hangisi verecek, hangisi alacak bilmiyorum. Sonuçta son yörüngedeki elektronun ne kadar güçlü bağlı olup atoma ne kadar güçlü, hangisi daha zayıf bağlantılıysa oradaki elektronu ben koparmış olacağım. Dolayısıyla bunlardan biri mutlaka eksi yüklenirken diğeri artı yüklenecek. Ama hangisi eksi yüklendi, hangisi artı yüklendi kesin bir şey deme şansım yok. Ha bir de burada boyut önemli midir? Yani yarıçap kapasite önemli midir? Hayır. Sonuçta biz orada zorla kopardığımız için birden diğerine ne kadar elektron aktarıyorsan onun da geri gelme şansı olmadığı için, yalıtkan olduğu için biri ne kadar elektron kaybetti, elektron kaybettiyse diğeri de o kadar elektron kazanacaktır. Dolayısıyla birinin yükü artı bilmem kaç Q ise diğeri de aynı değerde olmak zorunda. Yani atıyorum biri eksi üç Q, o zaman diğeri de artı üç Q olmak zorunda. Yani yük işaretleri zıt olacak sürtünme sonucunda ve yük miktarları aynı olacaktır. Dolayısıyla oran dediğimiz değer ne çıkacaktır? bir ama nasıl bir? Eksi bir. bir artı bir eksi olduğu için oranları eksi birdir. Sürtünmeyle etkilen iki yalıtkan cisim arasında hangisinin alışverişi olur? E, elektron alışverişi olur. Sonuçta çekirdekteki proton ve nötron ne yapamayız? Dokunamayız. O sürtünme sonucu ortaya çıkan ısı sonucuyla ne yapıyoruz? O normalde yalıtkan olduğu için atomun çekirdeğine bağlı elektron, yani kafasına göre kendi rahat rahat hareket edemiyor ama biz o ısı sonucunda elektron aktarımı yapmış oluyoruz. Dolayısıyla ne alışverişi vardır? Elektron alışverişi olacaktır.
Boyutları şekilde verilen nötr yalıtkan K, L, M, N cisimleri K ve L, M ile de N birbirine sürtülerek elektrikleniyor. Yani K ile L'yi birbirine sürtüyorsun, M ile de N'yi birbirine sürtüyorsun. Ve elektrikleniyormuş. Yani sonuçta burada o sürtme sonucunda elektronların bir tanesini diğerine aktarıyoruz. Ama hangisi artı yüklerini, hangisi eksi yüklerini biliyor muyum bilmiyorum. Ama yük miktarlarının ne olması gerektiğini biliyorum. Eşit olması gerektiğini biliyorum. Son durumda K ve N'nin yükleri aynı olduğuna göre. Mesela K'nın yüküne bir değer verelim. Ne diyelim? K'nın yükü son durumda mesela artı üç Q olsun. O zaman adam diyor ki o zaman N'nin de son durumda yükü artı üç. E şimdi K ile L birbirine sürtüldüğünde K'nın yükü artı üç oluyorsa L'nin yükü de ne olmak zorunda mutlaka? Eksi üç Q olmak zorunda. E, M ile de N birbirine sürtüldüğü için mutlaka zıt ve eşit miktarda yükleneceğinden dolayı bu artı üç Q ise M'nin yükü de eksi üç Q olur. Buna göre hangileri doğrudur? M ile L'nin yük işaretleri aynıdır. M ile L'ye bakıyorum. İkisi de eksi üç, eksi üç. Evet, yük işareti aynıdır. K ile M'nin yükleri miktarı aynıdır. E, K ile M'nin yük miktarları, miktar diyor. Dikkat edin, işaret demiyor. Yük miktarları aynı mıdır? Aynıdır. Ama yükler aynı deseydi hayır derdik. Çünkü işaretler farklıydı ama miktarları aynıdır. L, N ile L yani şu ikisi yük işaretleri aynıdır. Yok, biri eksidir, biri artıdır. Dolayısıyla yük işaretleri aynı değildir. Cevabımız ne olacaktır? bir ve iki olacaktır. Altıncı sorumuz taneciklerle ilgili elektron yükünün büyüklüğü proton yükünün büyüklüğüne eşittir. Evet, elektronla proton kütlesi aynı değildir. Elektron kütlesi çok küçüktür, proton kütlesi büyüktür ama elektrik yükü olarak yük büyüklükleri nedir? Eşittir. Ha, bir artıdır, bir eksidir ama büyüklük olarak eşittir. Nötr bir cisimle nötronun kütlesi birbirine eşit. Nötr bir cisimle nötronun kütlesi birbirine eşittir. Hayır. Nötr bir cisim diyoruz. O cismin içinde ne var? Oo, bir sürü atom var. O atomların içinde de bir sürü işte atom var. Çekirdeğinde nötronlar var, protonlar var. Dolayısıyla bir cismin kütlesiyle içindeki nötronun kütlesinin birbirine eşit olma şansı yoktur. Nötr cisimlerde elektron sayısı proton sayısına eşittir. E, cisim nötrse yani yüksüzse aslında bunda yük olmadığı anlamına gelmiyordu. Ne anlama geliyordu? Bunda eksi yük de var, artı yük de var. Yani elektronlar da var, protonlar da var. Ama bunlar sayı olarak birbirine nedir? Eşittir. Yani cevabımız bir ve üç olacaktır. Yedinci sorumuz yarıçapı üç R olan iletken, bunlar iletken, dikkat et. K L küreleri ilk yükleri on altı Q'ya Q L. L'nin ilk yükünü bilmiyorum. Küreler birbirine dokunduruluyor. Yük geçişi tamamlandı. L'nin yük miktarı ne olmuş? Artı üç Q olmuş. O zaman bunlar birbirine dokunduruyorsa iletken olduğu için ne yapacaklar? Yükleri paylaşacaklar. Kardeş diyecekler. Koy toplam yükü ortaya. İşte yarıçapımız oranında ne yapacağız? Paylaşacağız. Peki yarıçapı oranında paylaşınca L ne yapmış? L artı üç Q'luk yük almış. Bakıyorum L'nin yarıçapı ne? bire. Ha, demek ki bir E'lik yarıçapa artı üç Q düşmüş. O zaman K'nın yarıçapı üçlü olduğu için K ne diyecektir? Kardeş sana ne düşüyorsa bana onun üç katı düşecek diyecektir. Dolayısıyla K'nın yükü ne olacaktır? Artı dokuz Q olacaktır. E bunlar toplam ne kadar yük paylaşmış? E o zaman bunlar toplam dokuz ona üç ona gittiğine göre toplam on iki Q paylaşmış. Demek ki dokunmadan önceki toplam yüklerde ne olmak zorunda? Artı on iki Q olmak zorunda. Çünkü yük korunuyor. Sonuçta sağdan soldan ben ekstra bir yük getirmiyorum. Bunlar sadece kendi aralarında alışveriş yapıyor.
Dolayısıyla on iki olacaksa e bunun dokunmadan önce yükü zaten artı on altı. E nasıl toplam on iki olacak? Demek ki L'nin ilk yükünün ne olması lazım arkadaşlar? Eksi dört Q olması lazım. L küresinin ilk yükü olan Q L'miz nedir? Eksi dört Q'dur deriz. sekizinci sorumuzda demiş ki yük miktarları sırasıyla eksi dört Q ve eksi beş Q olan X küre birbirine dokunduruluyor. Şimdi bunlar ne? İletken küreler. İletken küre oldukları için ne olacak? Yükleri kendi aralarında paylaşacaklar. Peki dokunduralım. E, o zaman toplam bunlar ne kadar yükü var? E, toplam eksi dokuz Q'luk yük var. E, bunu ne yapacaklar? Paylaşacak. Nasıl? bire iki oranda paylaşacaklar. E o zaman toplam yarıçapı, toplam yükü toplam yarıçapı olan üç R'ye bölersek, yani üçe bölersek demek ki yarıçap başına eksi üç Q düşmesi lazım. E, X'in yarıçapı ne kadar? Eksi iki R. Demek ki bunun iki katını alacak. Yani X'in yükü eksi altı Q olacak. Y'nin yarıçapı bir olduğu için eksi üç Q da bundan alacak. Peki yük geçişi nasıl olur? Yük geçişi her zaman ne geçiyor arkadaşlar? Elektron geçiyor. Yani artı yük geçmiyor. O zaman eksi yük geçişi olacak. E, eksi dört eksi altıya çıktığına göre demek ki Y'den X'e doğru ne yapmış? Eksi iki Q'luk yük geçmiş. Yani elektron geçişi olmuş. Ki eksi dörtmüş. iki daha almış. Eksi altıya çıkmış. Bu da eksi beşti. Eksi iki verdiği için eksi üçe düşmüş. Y küresindeki elektron sayısı azalmıştır. Evet, Y X'e elektron verdiği için Y'nin elektron sayısı azaltacak. X küresinin son yükü eksi altı Q'dur. Evet, doğrudur. X küresinden Y küresine artı iki Q'luk yük geçmiştir. Artı yük arkadaşlar hiçbir şekilde geçmez. Yani bizim elektrikteki hareket eden yükümüz kimdir? Elektrondur. Artı yük hareket etmez. Her zaman eksi yük hareket edecek. O yüzden üçüncü ifademiz yanlış olacaktır. Dokuzuncu sorumuz demiş ki yük miktarı ve yarıçapları verilen K L M kürelerinden K önce L'ye. Tamam, önce L'ye diyoruz. Orada soruyu kes. Oradan bir başla. O zaman önce K ile L birbirine dokunduğu için önce K ile L ne yapacak? Kendi aralarında yükü paylaşacak. Nasıl paylaşacak? Kardeş diyecek ne kadar yüküm var? on bende var, iki bende var. Toplam artı on iki Q'luk yük var. E bunu paylaşacağız. Nasıl? ikiye bir oranda paylaşacağız. Yarı çaplarımıza, kapasitelerimize göre paylaşacağız. O zaman o toplam on iki Q'yu ne yapacaklar? üçe bölecekler. E üçe bölünce yarıçap başına ne düşecek? Yarıçap başına artı dört Q düşecek. E K diyecek ki kardeş benim yarıçapım iki R. O zaman ben bunun iki katını alacağım. Yani K'nın yükü artı sekiz Q olacak. L'nin yarıçapı bir olduğu için L'nin yükü de artı dört Q olacak. M garibim hala ona bir şey dokunmadığı için o hala ilk yük olan artı dört Q'yu dokunuyor. Koruyor yani. K L'ye dokundu. Daha sonra M'ye dokunduruluyor. Kim? E K. Şimdi K'yı götürdük. Kime dokundurduk? M'ye. Bu sefer K ile M kendi aralarında yükü paylaşacaklar. Peki K ile M ne yapacak? Toplam yükü ortaya koyacaklar. Diyecek ki artı sekiz bende var, artı dört bende var. Toplam ne kadar yük var? Artı on iki Q'luk yükümüz var. Artı on iki Q. Bunu paylaşacağız. Nasıl? E, iki R'ye dört R şeklinde yarı çaplarımıza, kapasitelerimize göre paylaşacağız. O zaman bu toplam on iki Q'yu ne yapacağız? Toplam yarıçap altıya böleceğiz. Toplam yarıçapa böldüğümüz zaman ne olacak? Yarıçap başına düşen yükü bulacağız. Yani artı iki Q. O zaman diyecekler ki R başına artı iki düşecek.
E K diyecek ki benim yarıçapım iki R, o zaman ben bundan iki tane alacağım. O zaman K artı dört Q olacak. E M diyecek ki benim yarıçapım dört R, ben bundan dört tane alacağım. Artı ikinin dört katı, o zaman artı sekiz Q ile bu alacak. L'ye şu anda dokunan bir şey olmadığı için az önceki yükü artı dört Q'yu koruyacak. Son yükler işte bu şekilde ne yapmış olacak? Olacak. Peki soru bize neyi soruyor? Soru bize K'nın son yükünü soruyor. K'nın son yükü de ne olacaktır arkadaşlar? Artı dört Q olacaktır. onuncu sorumuz yarıçapları R iki, R üç olan K L M kürelerin yük miktarları sırasıyla eksi altı Q artı on iki Q ve büyük Q ile gösterdiğimiz bilmediğimiz bir yük var. M'nin yükünü ne yapmıyoruz? Başlangıçtaki ilk yükünü bilmiyoruz. Peki demiş ki K küresi önce M'ye dokunuyor. Daha sonra L küresine dokunuyor. İlk M'ye dokundu, sonra K L'ye dokundu. Son yükü artı sekiz Q oldu. L küresine dokunduğunda kimin yükü? K'nın yükü. O zaman K'nın son yükü artı sekiz Q'ymuş. Buna göre başlangıçta M'nin sahip olduğu ilk yükü soruyor. Peki. Burada iki yöntem göstereceğim arkadaşlar. Birincisi baştan sona gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Şöyle gideceğiz. Şimdi bunun sahip olduğu yük bilmediğim için ben bu değere x diyeyim. Bilmediğim bir değer. Artı kaç Q veya eksi bir Q bilmiyorum. Şimdi önce kim dokunuyor? Önce K ile M küresi. K küresi önce M'ye dokunuyor. K ile M ilk dokunduğu için ne olacak? İlk K ile M yükü paylaşacak. Ne diyecek? Kardeş diyecek. Bende eksi altı Q var. E sende var. X var. Bilmiyorum ne kadar yük var. Bunları topladılar. Toplam bu kadar yükümüz var. Ne yapacağız? Hadi biz bunları paylaşacağız. Nasıl paylaşacağız? bire üç oranda paylaşacağız. Yani bu toplam yükü kaça bölecekler? dörde bölecekler. dörde bölünce K ne yapacak? Yarıçapı bir olduğu için K'nın aldığı yük bu kadar olacak. Yani bu, bu yazdığım şu sayı nedir? K'nın M'ye dokunduktan sonraki yüküdür. Ha M'de de bunun üç katı vardır ama benim M ilgilendirmiyor. Çünkü bana soru K'nın son yükü hakkında bilgi vermiş. Peki M'ye dokunduktan sonra K'da bu kadar yük var mıydı? Vardı. Sonra gitti K kime dokundu? L'ye dokundu. Ne yaptı? L ile bu sefer yükünü paylaştı. Dedi ki K bende bu kadar yük var. Artık K'nın yükü bu kadar. E M'de ne var? E M'de dedi ki bende de artı on iki Q var. Hadi bunları toplayalım, bunları paylaşalım. Nasıl paylaşacağız? E R'ye iki R, bire üç iki şeklinde paylaşacağız. Yani bu toplam yükü kaça böleceğiz? üçe böleceğiz. Onun biri K'nın olacak, ikisi de L'nin olacak. E K'nın yarıçapı bir olduğu için K'da kalan yük bu mu oldu en son? Evet. Peki K'nın yükü son durumda neydi? Artı sekiz kalmıştı. Demek ki en son şurada artı sekiz Q kalacak. Yani demek ki bu işlemin sonucu artı sekiz olacak. O zaman şimdi tersten gidiyorum. Dedim ki o zaman üçe böldüğüm zaman artı sekiz kaldığına göre demek ki şuradaki sayımızın kaç olması lazım arkadaşlar? yirmi dört Q olması lazım. Artı yirmi dört Q olacak ki ben bunu üçe böldüğüm zaman artı sekiz kalsın. E burası yirmi dört olacaksa şurası artı on iki ise demek ki şuranın da ne olması lazım? Buranın da artı on iki Q'ya eşit olması lazım. Peki dörde böldüğüm zaman on iki Q kalması için şu payda kısmının yani üst kısmın şu kısmının ne olması lazım? dörde bölünce on iki kalabilmesi için kırk sekiz olması lazım. Demek ki eksi altı Q ile X'in toplamı Artı kırk sekiz Q olacakmış. E bu eksi altıyı da eşitliğin öbür tarafına artı olarak atarsam X dediğimiz yani M'nin başlangıçtaki ilk yükü ne olacaktır? kırk sekiz artı altı olacak. Toplarsam bu da artı olarak geçtiği için ne olacaktır? elli dört. O zaman artı elli dört Q'dur. İşte M'nin nedir bu? M'nin sahip olduğu ilk yüktür. Birinci yöntemimiz bu. İkinci yönteme gelirsek şuraları biraz temizleyeyim. Şu sayıları silersek. Bu tip sorularda arkadaşlar ikinci yöntemimiz de şu. Sondan başa doğru gelmek. Şimdi bunun ilk yükünün eksi altı Q olduğunu söylemişti. Bunun ilk yükünün artı on iki Q olduğunu söylemişti. Bunun ilk yükünü de bilmiyorduk. X dedik. Amacım zaten X'i bulmak. Önce ne yaptı? Önce K ile L birbirine dokundu. Ne oldu? Ne bileyim ben ne oldu? Pardon. Önce K ile L dokunmadı. Önce K ile M birbirine dokundu. Çünkü L zaten yükünü biliyorum. Ne olduğunu bulabilirim. Önce K ile M birbirine dokundu. E dokununca ne oldu? Bilmiyorum ki ne oldu. Sonuçta M'nin yükünü bilmediğim için toplam yükün ne olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla kendi aralarında paylaşsalar bile kaça kaç yük düşeceğini bilmiyorum. K'nın yükünü bilmiyorum. M'nin yükünü bilmiyorum. Ama L'nin hala dokunan bir şey olmadığı için artı on iki Q olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. O orada kalsın. Sonra ne yaptı? K gitti L'ye dokundu. Yani K ile L yükü kendi aralarında ne yaptılar? Paylaştılar. Peki en son K ile L birbirine dokunduğu zaman ne olmuş? K'da en son artı sekiz Q kalmış. Bunu söylemiş soru bana. Şimdi tersten gidiyorum. Dedim ki en son K ile L birbirine dokundu ya. E bunlar toplam yükü ne yaptı? Paylaştı. Nasıl paylaştılar? Yarı çaplarına göre bire iki oranda. O zaman demek ki en son yarı çapı R olanı artı sekiz kalmışsa e bunlar L paylaştığı için L de onun iki katı olacağı için yarı çapı. O zaman L'de ne kalmıştır? Artı on altı Q kalmıştır. Demek ki K ile L sekize on altı şeklinde paylaştığına göre demek ki K ile L'nin paylaştığı toplam yük miktarı ne kadardır arkadaşlar? on altı artı sekiz. E demek ki artı yirmi dört Q'luk yükü paylaşmışlar. E demek ki bunlar dokunmadan önce toplam artı yirmi dörtleri varmış ki sekize on altı şeklinde yarıçaplarını paylaşmış. Peki toplam yirmi dört olacaksa e, L dokunmadan önce yükü zaten artı on iki idi. O zaman K'da ne olması gerekiyor? Ha, demek ki K'da da artı on iki Q olsun ki artı on iki artı on iki yirmi dört olsun. yirmi dördü sekize on altı şeklinde bir iki oranda parçalasınlar. Demek ki K'da on iki Q'luk yük olacak. Ama bu hangi yük? M'ye dokunduktan sonraki yük. Peki K ile M'ye dokunduğu zaman ne oluyor? E demek ki yarıçapı R olan da on iki Q kalıyorsa e, yarıçapı üç R olan M onun üç katını alacaktır. O zaman bunda da artı otuz altı Q kalmış olması lazım. Bu ne? K ile M birbirine dokunduktan sonra yükleri. O zaman on ikiye otuz altı şeklinde paylaştığına göre demek ki K ile M dokunmadan önce ikisinin sahip olduğu toplam yük ne olmalı? otuz altı artı on ikiden artı kırk sekiz Q olmalı. Demek ki K ile M'nin toplam kırk sekiz Q'luk yükü olacak ki on ikiye otuz altı paylaşsınlar.
Peki toplam kırk sekiz Q olacaksa e, K'da başlangıçta ne vardı zaten? Eksi altı vardı. O zaman bu cisimde başlangıçta ne kadar yük olmalı ki toplamlara artı kırk sekiz olsun? E şimdi bu eksiyle topladığım zaman değerin düşeceği için, pozitif bir değer olacağı için. Demek ki kırk sekize altı daha eklersem bunun başlangıçtaki ilk yükün artı elli dört Q olması lazım ki toplayınca eksi artı kırk sekiz kalsın. kırk sekiz on ikiye otuz altı paylaşsın. Sonra on iki ile L dokunsun on iki, on iki yirmi dört kalsın ki sekiz on altı şeklinde paylaşsın. Yani sondan başa doğru gideceğiz. İkinci yöntemimiz de budur. Hangi yöntem kendinize daha rahat bulursanız onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. on birinci ve son sorumuz demiş ki yarıçapları iki ile üç ile R olan X, Y, Z kürelerin yük miktarları artı sekiz Q eksi dört Q, bunu da bilmiyorum Q Z. X küresi önce Z'ye. Önce X ile Z dokundu. Daha sonra X ile Z dokunduktan sonra X'te ne kaldı, Z'de ne kaldı bilmiyorum. Çünkü başlangıçta Z'nin ilk yükünü bilmiyorum. Şuna Q, Z diyelim, X karışması, tamam. Sonra ne yaptı? Önce X küresi önce Z'ye, daha sonra da X küresini götürdük. Kime dokundurduk? X'i daha sonra da Y'ye dokundurduk. X ile Y dokunuyor. Son yük ne kalmış X'te? Eksi dört Q kalmış. O zaman başlangıçta Z'nin ilk yükü nedir? İki yöntemimiz vardı hatırlarsanız. Az önce de bahsettik. İki yöntemden de yine çözeceğim. İki yöntemden hangisi işinize gelirse onu. Birincisi baştan sona gitmek. Yani ne diyeceğim? X ile Z dokunuyor. X ile Z dokununca ne olacak? E X'te artı sekiz Q vardı. Z'de bilmiyorum Q Z vardı. Bu toplam bu kadar yük vardı. Bunu ne yaptılar bunlar? Kendi aralarında paylaştılar. Nasıl paylaştılar? Kardeşler bunu kaça böleceğiz? üçe böleceğiz. Böldüler üçe, yarıçap başına düşeni buldum. Peki daha sonra X ile Y dokunduğu için bana X'te kalan yük miktarı lazım. E X'in yarıçapı iki L. O zaman X'te bunun ne oldu? X'te bunun iki katı kaldı. Bunu iki ile çarparsam işte X ile Z'ye dokunduktan sonra X'te kalan yükü bulurum. Sonra X bu kalan yüküyle gitti. Kime dokundu? Y'ye dokundu. X'te bu kadar yükümüz var. E, Y'de başlangıçta ne vardı? Eksi dört Q. O zaman bununla eksi dördü aldılar. Topladık. X ile Y paylaşıyor şu anda. E, iki L'ye üç L olduğu için bu X ile Y kendi arasında paylaşırken bunu kaça böldüler? beşe böldüler. E, beşe bölünce yarıçap başına düşen yükü bulduk. bir R başına düşen yükü. Bana X'in son yükünü verdiği için X'in yarıçapı iki L olduğu için bunun iki katı X'te kaldı. Yani bu beşe böldüğümüz zaman yarıçap başına düşen yükü bulmuş olduk. Bunu iki ile de çarparsak X'te kalan yükü bulduk. İşte bunun sonucu neymiş? Eksi dört Q'ymuş. E bunun sonucunun eksi dört Q olduğunu biliyorsak şimdi işleme devam ediyoruz. Şöyle düşünüyoruz. Ben iki ile çarptığım zaman bu sayıyı eksi dört olabilmesi için şuranın ne olması gerekiyor arkadaşlar? Eksi iki olması lazım. E beşe böldüğüm zaman eksi iki olabilmesi için de ne olması lazım? Yukarının eksi on Q olması lazım. Yani şuranın değeri eksi on Q'dur ki beşe bölerim eksi iki olur. iki ile çarparım eksi dördü bulmuş olurum. E burası eksi on olacaksa şurası zaten eksi dörttü. O zaman şura ifadenin eksi altı olması gerekiyor.
E iki ile çarptığım zaman eksi altı olması için şuranın eksi üç olması lazım. Buranın eksi üç değeri olabilmesi için de üçe böldüğümüz eksi üç olması için de şu payda kısmının ne olması lazım? Eksi dokuz. Yani artı sekiz Q ile Q Z'nin toplamının eksi dokuz Q olması gerekiyor. E, o zaman bu artı sekiz de eşitliğin öbür tarafına eksi olarak atarsak demek ki Z'nin ilk yükü ne olacaktır? Eksi dokuz, eksi sekiz daha eklersek eksi on yedi Q olur. Demek ki Z'nin ilk yükümüz neymiş arkadaşlar? Eksi on yedi Q'ymuş diyebiliriz. Bu birinci yöntemdi. Yine şurayı bir temizleyeyim. İkinci yöntemimiz neydi arkadaşlar? İkinci yöntemimizde sondan başa doğru geliyorduk. Şimdi X'in yükünün artı sekiz Q olduğunu biliyorum. Bunun eksi dört Q olduğunu biliyorum. Bunun Q Z olduğunu biliyorum. İlk önce kimle kim dokundu arkadaşlar? İlk önce X ile Z birbirine dokundu. Y o işe karışmadı. Y hala burada duruyor. Önce X ile Z'yi birbirine dokundurdu. Toplam ne kadar yük vardı ne bileyim ben. Z'nin yükünü bilmiyorum. O zaman bunlar yüklerini paylaştı. X'te bir şey kaldı. Z'de bir şey kaldı. Y'de az öncekiyle aynı değer kaldı. Daha sonra ne yaptı? Daha sonra X ile Y'yi birbirine dokundurdu. X ile Y'yi birbirine dokundurduğum zaman X'te en son ne kalmış? Eksi dört Q kalmış. Bunun eksi dört olduğunu biliyorum. Onu oraya yazdım. Peki kimle kim paylaşmıştı? X ile Y paylaşmıştı. Ha, o zaman bakıyorum yarıçapı ikide olan X'te eksi dört mü kalmış? Demek ki yarıçap başına eksi iki düşmüş. E bunun yarıçapı da üçlü olduğu için demek ki bunda da eksi altı Q kalması lazım. Yani X'de eksi dört kalıyorsa Y'de de eksi altı kalacak. En son bu ikisi paylaşıyor. Demek ki bunlar toplam neyi paylaşmış? Eksi onu paylaşmış. Demek ki bunlar eksi on Q'luk yükü paylaşıyor. Peki Y'nin yükü ne kadardı? Eksi dörttü. Çünkü o zamana kadar X ona dokunmadan önce Y'ye zaten dokunan yoktu. Y'nin ilk yükü eksi dörttü ve X de Z dokunduğu zaman X'in yükü değişti ama Y'nin yükü hala eksi dört. E, eksi dört bunda varsa toplamların eksi on olabilmesi için ne olması gerekiyor arkadaşlar? X'de eksi altı Q olması lazım. Peki bu eksi altı Q ne? Z'ye dokunduktan sonra. E, Z'ye dokunduktan sonra yarıçapı iki L olan da eksi altı mı kalmış? O zaman yarıçapı bire olan Z'de ne kalmıştır? Eksi üç Q kalmıştır. Demek ki X ve Z eksi altıya eksi üç şeklinde paylaştığına göre X ile Z başlangıçta toplam eksi dokuz Q'yu paylaşmışlar. Peki X ilk başta neydi? Yükü artı sekiz Q'ydu. E, X'de artı sekiz Q varsa Z'de ne olmalı ki toplamları eksi dokuz Q olsun? O zaman Z'nin ilk yükünü de buradan ne olarak buluruz? Eksi on yedi Q olarak buluruz. Eksi on yedi burada olacak. Artı sekiz bunda olacak ki toplam eksi dokuz olsun. Eksi dokuzu eksi altıya eksi üç şeklinde paylaşsınlar. Sonra eksi altı ile Y'nin yükü eksi dört dokunsun. Eksi on olsun. Eksi onu da nasıl paylaşsınlar? Eksi dörde eksi altı olsun ki X'in son yükü ne olsun? Eksi dört Q olsun. Yani iki yöntemimiz var. Ya baştan sona gidebilirsiniz bu tarz sorularda ya da sondan başa gidebilirsiniz. Hangi yöntemi tercih edersiniz? Sorularımızı burada bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.